Şu.
Bilmiyorum, belki o var mı? Var herhalde.
Şimdi kardeşimin bisikleti çalınmıştı Perşembe günü biz okuldayken. Onu hani bir arayayım diye evden çıktım. Çıktığımda hani 3-4 saat gezdim. Yani hurdacılara falan dedim. Böyle bisikletin fotoğrafını falan gösterdim. Hani bu bisiklet gelirse hır çalıntıdır falan diye. Sonra eve gelecektim. Son kez dedim bir okulun oraya doğru gideyim dedim. İsim vermeyeyim. O okulun oraya doğru giderken bir baktım kameradaki çocuk aynı gittiği benim bizim bisikletin yerine koyduğu bisiklet. Çocuğun yanına geldim. Hani hemen korkutmadım. Şey dedim. Benim dedim ne yapıyorsun dedim sen burada dedim. Hani zincir attı yapıyorsun falan dedi. Benim dedim bir bilgisayarım çalındı dedim. Şu kameraya bakıversene dedim. Babamdan video gelmesini bekledim. Aradım babamı. Babam videoyu atınca çocuğu omuzdan tuttum. Hani korkutmadan. Bu videoyu gösterdim. Kim bu, tanıyor mu dedim. Çocuk kendini gördü. Dedi bir şeyler diyecek tam. Sonra ben bu sensin dedim. Bak ya polisi çağırırız ya da bisikletin yerini söyledim. Çocuk bir anda yere yatmaya başladı, böyle elimi ısırmaya. Hani etraftaki millet çıktı. Herkes toplandı. İşte herkese videoyu gösterdim çocuğu tutarken. Sonra babamı aradım. Babam polisle birlikte geldi. Oradan sonra çocuğu polise teslim ettik babamla beraber. Ondan sonra işte oradan sonra babam gelip buraya gelmiş.
Buraya geldik. Çocuk bizi buraya getirdi.
Ben oradan bisikletleri aldım, evime geçtim.
Ha, bisikletine kavuştun yani.
Hı.
Peki neler hissediyorsun bisiklete kavuşunca?
Bisikletin sahibi burada.
<laughs> Bisikletin sahibi burada.
Abisi buldu.
Evet.
Yani kitlemeyi unutmuş dalgınlıktan.
Bayağı mutlu oldular yani.
Evet, sen bisikletine kavuşunca neler hissettin?
Bir şey hissetmedim.
<laughs> Mutlu olmadın mı?
Mutlu.
Murat pek belli edemez. Üzüntüsünü de sevincini de.
Evet, aynen. Peki o zaman
İçinde yaşar. Dün çalınan bisikletimizi bulduk. Mutluyuz. Fakat konu biraz derin. Ben numaramı sosyal medyada paylaştıktan sonra beni çok arayanlar oldu. Özellikle yetişkin bisikletleri, pahalı bisikletler, Serik'in çeşitli mahallelerinde her yerde olmuş, herkes mağdur. Bu konuyla polisimizin biraz daha yakından ilgilenmesini rica ediyorum.
evet, bu bisikletleri ne kadar uzakta buldunuz?
Benim evim Yeni Mahalle'de Tahtakale yakınında. Oradan geldiğimiz nokta bayağı 2 kilometre kadar var. Yani bir mahalleden çalıp diğer mahallede, Cumhuriyet Mahallesi'nde saklayabilmişler. Oğlum işte tekeri patlak, zinciri atık.
Bisiklete kavuştum. Çalınan şu kırmızı çuvaldı. Yıllar önce ben 4 sene falan ona bindim. Okula gittim geldim onunla. Hani çok kez düştüm. Hatta bir keresinde kaşımı yardım onunla düşüp. Araba çarpı yazdı birkaç kez. Yani çok anım vardı onunla. Bayağı üzülmüştüm çalındı gece. Hani öbür gün de hemen rüyama da girmişti aradığım falan. O yüzden çıktım arayayım dedim. Aradım buldum. Mutluyum. Başardım.
Bisiklet hangisi?
Şu kırmızı bisiklet kardeşimin.
Evet.
Şu da çocuğun gelip yerine koyduğu bisiklet. İkinin geliyor buna da binip kaçıyor.
Hmm.
Onu yer değiştirme aracı olarak kullanıyor.
Hmm.
Sonra gelip başıboş bulursa onu da alıp gidiyor.
Bak bunun hala zincir atık. Çocuğu zincirini yapıverin diye şey yaptım. Şuraya getirdim. İşte şu civarda babamı beklemeye başladık. Yani işte öyle babam geldi polisle beraber falan.
Kamerayı şey yapalım. Yukarıdan böyle önceden tespit yapmışlar.
Senin adını, yaşını, çocukların adını, yaşını, tamam mı? WhatsApp'tan o şeyle beraber, video kaydıyla beraber o çocuğun fotoğrafını at.
Tamam. Tamam.
Telefon numaram var senin.
Tamam.
Teşekkürler.
Ne oldu oğlum? Gel.
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol.
Evet abi.